Merhabalar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Örgü kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle çok güzel bir tığ işi örgü modelinin yapımını çalışacağız. Gördüğünüz gibi ben sizlere yine Alize'nin Angora Gold ipiyle geldim ve her zaman kullandığım tığımı kullanacağım arkadaşlar. 2 numara 1.75 milim. Bugün dediğim gibi çok çok kolay bir modelin yapımını çalışacağız. Modelimizi istediğiniz her türlü tığ işi örgünüzde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben modeli ufak bir parça üzerinden anlatım yapmaya çalışacağım. Dediğim gibi model anlatımı yapıyorum. Sizler yapmak istediğiniz modele göre modelinizi büyütebilirsiniz. Şimdi şöyle arkadaşlar, dediğim gibi tığ işi bir örgü modeli olduğu için öncelikle belli bir miktar zincir hazırlamam gerekecek. Tığımı ipime taktım. Bir tur döndürdüm ve burada bir tane kilit zinciri yapıyorum. Devam ediyorum. Zincirler çekiyorum arkadaşlar. Zincirlerimi hazırlarken de sizlere ufak bir hatırlatma geçmek istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra zil butonunu da aktif yaparsanız paylaşmış olduğum modellerden haberdar olursunuz. Videolarıma yorum, beğeni yaparak da kanalımın ilerlemesi adına bana destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar destekleriniz için. Şimdi bu kadar zincir benim için yeterli. Artık modelimizin kurulumuna geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın zincirlerimi hazırladım. Tığımı ipimi doluyorum. Şöyle geri doğru geliyorum. 3 veya 4. zincirimden bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımı ipimi aldım. Burada şimdi zincirlerimizle beraber iki tane kenarda trabzanımız olmuş oldu. Şimdi yine aynı şekilde bu trabzan yaptığım zincire giriyorum. Bir tane ilmek çıkardım. İkinciyi çıkardım. Üçüncüyü çıkardım ve dördüncüyü. İki seferde kapatıyorum ve burayı bir tane de fıstık yapmış oldum. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. Alttaki zincirlerden sayıyorum. 1, 2, 3, dördüncüye girdim. Bir tane ikili trabzan. Aynı zincire bir tane daha ikili trabzan yaptım. Şimdi tığım ipimi aldım. Yine aynı zincire giriyorum.
Bu zincirden toplamda 4 tane ilmek topluyorum. Ve 2 seferde kapattım. Şöyle bir görüntümüz oldu arkadaşlar. Yine hiç zincirimiz yok. Alt zincirlerden sayıyorum. 4. zincire gidiyorum. İkili bir trabzan. Devam ediyorum. Aynı zincire ikili bir trabzan daha. Tığımı ipimi aldım. Ne yapıyorum bu defa? Aynı zincirden 4 tane ilmek toplayıp 2 seferde kapatıyorum ve fıstık yapıyorum. Şöyle bir görüntümüz var bakın arkadaşlar. Tığımı ipimi alıyorum. Son bir defa daha tekrarlayalım. Dördüncü zincirime giriyorum. İkili trabzan. Yine aynı zincirden ikili bir trabzan. Yine tığımı ipimi aldım. Hiç zincir çekmiyorum. 1, 2, 3 ve 4. 2 seferde kapatıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Ben şimdi buraya sanırım 2 tane daha model ekleyeceğim ve ondan sonra diğer sırada sizlerle tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bakın ben birkaç tane daha buraya modelimi hazırladım. Şöyle ve şimdi diğer sırayla devam edelim. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bakın şurada bir alt sırada 2 tane trabzanımız var ve bir tane fıstığımız var. Tığımı ipimi alıyorum ve hemen bu fıstığımın tepesine giriyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Zincirle beraber 2 tane trabzanım olmuş oldu. Tığımı ipimi doladım. Fıstığımın tepesine girdim. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ilmeğimi topladım. Yine 2 seferde kapatıyorum. Buraya bir tane fıstık yapmış oldum. Şimdi ben burada fıstık yaparken 4 tane ilmek yapıyorum arkadaşlar ama sizler bunu isterseniz 5, isterseniz 3, isterseniz daha da böyle tok bir fıstık görünsün istiyorsanız altılı ilmeklerde de yapabilirsiniz. Şimdi burada şeklimizi oluşturduk. Tığım ipimi tekrar aldım. Bakın yine bir alt sırada da buradaki gibi modelimiz var. 2 tane trabzan, bir tane fıstık. Ne yapıyorum hemen yine? Fıstığımın tepesine giriyorum. İkili trabzan.
Yine fıstık tepesine ikili bir trabzan daha. Aralarda zincir çekmiyoruz. Tığımı ipimi doladım. Bu defa 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmeğimi iki seferde kapattım. Yine trabzanları geçiyorum. Fıstık tepesine gidiyorum. 1, 2. Model arkadaşlar zincirler üzerine kurulduğu için size ben sayı vermedim. Yani zincir sayısı vermedim. Sizler yapmak istediğiniz modele göre zincirinizi uzatabilirsiniz. Zaten zincirimizi de şuradan, şu arka kısımdan kesip atma şansımız olduğu için hiç problem yaşamazsınız. Şimdi burada yine bir tane fıstığımı oluşturduktan sonra sırayı bu şekilde devam ettirelim. Ve ondan sonra sıra sonunu nasıl bitirip nasıl dönüyoruz onu hemen bir göreceğiz arkadaşlar. Bu sırada da biraz sırayla yaptığım işlem aynı. Yani fıstığımın tepesine girdim. 2 tane trabzan yaptım. Yine bir tane buraya fıstık yapıyorum. Dediğim gibi ben dörderli yapıyorum arkadaşlar. Siz isterseniz bu fıstık ilmek sayılarını artırabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Azaltmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü çok zayıf duracağından modeliniz güzel durmayabilir. O yüzden ne kadar fazla tok durdurmaya çalışırsanız bakın bu şekilde modeliniz daha düzgün durur. Şimdi geldik sona. Yine zincirim yok. Hemen fıstığımın tepesine gidiyorum. Fıstık tepesinden 2 tane trabzanımı yaptım. Tığımı ipime aldım. Yine ben bu ipimde 4 tane ilmek topluyorum. Daha güzel durduğunu düşünüyorum arkadaşlar 4 ilmekle. Sizler ipinize göre bu sayıyı ayarlayacaksınız zaten. Şimdi bakın sonda da yine bu fıstığımın tepesine aynı işlemi uyguladım. Şimdi tığımı ipimi alıyorum. Bakın şurada bir altta tam köşede bir zincirimiz var. Zincirime giriyorum. Buradan Üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Çünkü köşe kısmı olduğu için kasma yapsın istemiyorum. Çünkü fıstıktan sonra burada yaptığımız trabzan biraz şöyle kısa kalabiliyor. O yüzden ben bu köşe trabzanlarını bu şekilde üçlü yapmayı tercih ettim. Sizler de bu şekilde yaparsanız daha böyle güzel bir görüntü elde edersiniz. O yüzden şimdi hemen bakın köşeye döndüm. 3 tane zincirimi çektim. Bu trabzan hariç bakın bu trabzanı bırakıyorum. Onu çünkü köşeye dönmekte kullanıyoruz. Şimdi bakın buraya yine fıstık tepesine girdim. Bir tane trabzan yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi toplayıp fıstığımı da yaptım. Burayı da bu şekilde bitirmiş oldum. Yani şimdi aslında burada biz birinci ve ikinci sırada ne yapıyorsak üçüncü sırada da aynı işlemi yapacağız. Bakın şöyle açayım. Gördüğünüz gibi model aslında arkadaşlar tek sıralık bir model. Ama ben şu köşe dönümlerinde size gösterebilmek için üst üste 3 tane model kurdum. Yani dediğim gibi zaten tek sıralık bir model arkadaşlar. Birinci sırada ne yapıyorsanız ikinci sırada aynısını yapıyorsunuz. Üçüncü sırada aynısını yaparak devam ediyorsunuz. Yani modeli tek sırada tekrar ettiriyorsunuz. Şimdi ben böyle bir parça üzerinden anlatım yapmaya çalıştım arkadaşlar. Bu ipim biraz daha benim böyle kalın gibi duruyor ama biraz daha şöyle bir ince ipim var arkadaşlar. Onunla da çalıştım ben daha fazla ilerletilmiş halini. Bakın şöyle çok çıtı pıtı bir görüntü oluşturuyor. Her örgünüze de yakışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sadece tek sıralık bir model. Tek sıralık kolay model arayanlar için bence kaçırılmayacak bir model. Bakın şurada çaprazlı çaprazlı çok güzel görüntüsü var arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Beni izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bir yorumu, bir beğeniyi lütfen unutmayın.